Baba beni okuldan al. Hey babası, onu okuldan al. Bize gönder. Tavla oynayalım. Promosyonumuz haydi bebeler tavlaya. Yılın modası tavla. Sizi seviyorum. Ülkemizde okuyan çocuk, yani kız, erkek kalmasın. Hadi sizi seviyorum, öptüm, bye. Baba beni okuldan al. Baba çok pişmanım. Beni okula gönder. Baba beni okula gönder. Oğlum şaka ettin. Bu senin olan çok makarat. Her gün benimle. Seni seviyorum, öptüm.